Evet canlar, bugün sizlerle birlikte yükümüzü tamamlamaya gideceğiz. Hesabı yeni açtım, evet. Akşam yayınlar olabilir. Ee, ben normalde şu an yükümü Edirne'den almıştım. Nereye gidiyoruz? Kandiye'ye gidiyoruz arkadaşlar. İzlemeye devam ediniz. Pardon. Direksiyon setim yok bütçeden dolayı. Ee, kamera sıkıntım da var arkadaşlar. Yakında bu sorunlar giderilecek. Arkadaşlarımla oynayacağım. Ee, ilk ilk üç ay arkadaşlar böyle kendimizle oynayacağız. Ondan sonra Promos'a geçeceğiz. Truckers M P'de oynayacağız. Konvoylara gideceğiz. Neden kanal ise Toygar Computer de dediyseniz, ismim hem Toygar, yani İngilizce'de şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani lojistik demek computer, computer demekmiş. O yüzden öyle yaptım.
dokuz ton yükümüz var arkadaşlar. Aba. Evet, görmediniz burayı. <laughs> Öf. Uğraştır şimdi. yüzde altmış sekiz hasar almışız. Arkadaşlar şunlarımız yok. Şimdiden söyleyeyim sistem, yani pardon sistem bilgilerimi. Yani bunlar alınacak: bir direksiyon seti, iki kamera, belki mikrofon alırım. Şu an ben kulaklıktan oynuyorum. Ee, yani hoparlör istersem alı, alırım. Veya siz yazarsınız yorumlara. Ona bakarak alırım. Şimdilik devam böyle.
Hoppa. Hop, aman aman aman. Daha yeni kaza yaptık. Kaçak delikanlı. Arkadaşlar yarım saat bunu oynayacağım. Akşam da bir saat Valo atar çıkarız. Bilmiyorum, belki C S de atabilirim. Niye gitmiyor bu araba ya? Geçtik mi? Arka lastik geçmedi. Bu arada yaşımı sorarsanız yaşım on dört yaşındayım. Göremedik lan yeşil yanını. Size bir soru soracağım. Ee, direksiyon markası veya model olarak hangisini alayım? Hangisi daha iyi? Sorunsuz, sıkıntısız olan. Karar veremedim de o yüzden soruyorum arkadaşlar.
Git artık ya. Gördüğünüz gibi bin on sekiz kilometre yolumuz var. bin on yedi oldu. Ee, bunu yedi yüz kilometre falan yaptıktan sonra bırakırım. Videoyu atarım. Ondan sonra video patlarsa daha yeni ilk videomu patlamaz diye düşünüyorum. Patlamazsa yine vola atacağız. Patlarsa yine vola atacağız. Bu arada benim kontroller e, ismini unuttum bak. <laughs> W S bir de fareyle kontrol yapıyorum. Yoksa W A S D'de biraz kötü oluyor. Tam alışamıyorum. Alışamadım yani. Sizin için iyidir de. Yani benim için biraz kötü. Burada bir yerde kaza yaptık herhalde. Vi-, e, videonun altına açıklama ekleyeceğim. Orada bir tane hesap var. O abimi de takip edin. İyi bir yayıncı abim. Seviyorum abimi. Bana yardımcı falan da oluyor. Onu da takip ederseniz sevinirim. Belki onunla video gelir ama o genellikle tek çekiyor videoları. Belki gelmez, bilmiyorum.
Evet, jete kalkmış <laughs> bulunmaktayız. Kalkmamış bulunmaktayız. Dönüş alıyorum çünkü. O neydi lan? Bir dakika. Lambayı nasıl çarptım ben? Çekilişlerimiz de olacak. Yaza doğru. Biliyorsunuz okullar açıldı, daha çalışamıyoruz. Ondan dolayı yani <laughs> okullar kapanana kadar benden çekiliş istemeyin. Kafam şaştı, bir iniyor bir kalkıyor. Neden ceza yemiyorsunuz derken yani deseniz arkadaşlar, onu dediğim gibi yeni hesap açtığımı onu da açacağım. Şu an hız sınırı kalkıp falan ceza yemiyorum. Uyku modunu kapattım. Uyku simülasyonu pardon. Mod ne alaka? Otobüs modu falan yükleyeceğiz. Onlarla beraber de oynarız. Bana like ile abone bıraksanız tamamdır. Geri kalanı sizde. İster izleyin ister izlemeyin. Sıkıntı değil. Keyfinize bakın. Ben ara sıra böyle videolar atacağım.
Babası. Ezilecek sağda geri zekalı. Tövbe. Özür dilerim arkadaşlar. Evet, şu an yedi yüz seksen kilometre yolumuz kaldı. Ortadan ortadan sakin sakin gidelim.
Abo, hop. Hadi be dayı. Evet, serüven bu kadardı. Akşama Valorant gireceğim. Tırımızın önünde böyleydi. Torsumuz tırsan. Allah'a emanet arkadaşlar. Bay bay. Gördüğünüz gibi kilometremiz burada. yedi yüz dokuz kilometre. Yükümüzün dokuz ton dedim. Paranın ne kadar olduğuna bakmayın. Dediğim gibi o mod Steam'den yükledim. İsterseniz şeyini veririm yani. Adını veririm. Oradan da yüklersiniz. Bay bay.